Günaydın. Okuldan önceki son yürüyüşümü yapayım dedim. Çünkü pazartesi okul açılıyor. Yazın başında her gün yürüyordum. Sonra düzenim bozuldu. Bugün tekrar çıkmak istedim. Çok güzel burası. Kuş sesleri falan. Her yer sessiz. Orman. Şu şeyleri okudukça yani o kadar smaç vurasım geliyor ki ağlayacağım artık. Selam. Annemle eyeliner alıp geldik. Gülsen'e küpe aldım. Makyaj süngeri aldım. Benimki yere düşmüş çünkü. Şimdi saat altı, bir saatim var hazırlanmak için. Ee, ilk önce ayağıma oje süreceğim. Ha, ilk önce yüzümü nemlendireceğim, dudağımı nemlendireceğim. Onlar emişirken ayağıma oje süreceğim. Sonra makyajımı yapacağım. Sonra elime oje süreceğim. Oje sürmeden önce giyinirim büyük ihtimalle. Aynen, saçıma zaten bir şey yapmayacağım büyük ihtimalle. Nemlendiricimiz bu arkadaşlar. Evde buldum, sürüyorum yani. Benim influencerlık seviyesi. Dudak nemlendiricimiz de bu. Yurt dışından almıştım. Viyana'ydı sanırım. Hayır. Prag'dan aldım. Elim kremli olduğu için açamıyorum. Hazır mısınız? Başlıyoruz makyaja. Ben hiç hazır değilim. Gerçekten hiç hazır değilim. Üf. Kapatıcıyla başlıyorum. Nasıl bir şey yapsam ki? Bu ne ya? Benim buralarım hiç böyle olmazdı. Elimizde bunlar var. Şu da var. Onu da göstereyim hemen.
Seçim yapmaya çalışıyoruz. İlk önce şunu süreceğim sanırım. Şu ortadakini. Sonra ne yaparım bilemiyorum. Bu alışkanlık. Şundan da kenarları sürmeye. <laughs> Minyonun gözü. Kenarları bundan sürmeye karar verdim. Şuradan başlayıp ortaya doğru dağıtacağım. Yani tam içime sinmedi. Bir garip oldu, bilmiyorum. Şimdi hayatımda ilk defa eyeliner çekeceğim. Çekmesem olmuyor mu? Birinciyi çektim. <laughs> Yatağımın üstü. Yani profesyonel çekmemize gerek yok bence. Ama her zamanki gibi asıl sorun ikinciyi yapmaktır biliyorsunuz. O yüzden bol şans Asya. Hiç eşit olmadılar gerçekten. <laughs> Ama hiç umurumda değil. Elimden bu kadar geliyor. O yüzden artık rimel sürmeye geçiyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Tabii ki yetişemiyorum. Yetişeceğimi mi sanmıştınız? İmkansız gibi bir şey. Bir şey diyeceğim, bu Beauty Blender bayağı iyiymiş ha. Hoşuma gitti. Yalnız telefon kaydıkça kayıyor. Wow. <laughs> Çok mu abartılı oldu ya? Oluversin. Her zaman mı partiliyoruz?
Ay aşırı hoşuma gitti. Şimdi düşeceğim.
Kız tut beni beni çek.
Şimdi
Dileklerini söyle YouTube'da.
Ee, öncelikle çok güzel bir yaş istiyorum.
Ünlü olursam ben.
Sonrasında bir sürü güzel anılar istiyorum, bu kadar.
İnşallah hayatım.
Sonrasında benimle balon. Bir dakika, bir dakika dur, saçımı açacağım, saçımı.
Şu
Ya şey var.
Saçımı. <laughs> Tekrar alabilir misiniz arkadaşlar?
Vay.
ne sandım, burada en güzel kadınlar hepsi. Asla sonra yani. Bir de bundan.
Evet,
Asena seni çekeyim aşkım.
Bundan.
sandım. Bunu, şunu da al.
Ben dünyadaki tüm videolarda yemek yemek için mi gelmişim dünyaya?
Evet.
Arkadaşlar.
Ya başladım gene konuşmaya.
Ben konuşmam.
Gülsen, hayatım şeyine girer misin? Gmail, Gmail'e girelim. Fotoğraf yerine.
Abi bu kadar. Keşke telefonumu alsaydım, fotoğraf çekilirdim. Hayır, telefonumu fotoğraf çekin. <laughs> Club işte, club. Aynen. Ay benim arkam. <laughs> Haydi artık gidelim. Organize desen. Benim
Yine bir yapıştı.
Tribe atarım.
Şeyin böyle bir gözlük.
Aşko. Biletin nerede?